Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi bu düğün merasimini hayırlı ve mübarek eyle ya Rabbi.
Ben yaklaşık 3 sene önce, 4 sene önce Hatay İskenderun'da bir 8 aylık bir dönemde çalıştığım bir dönem var. Bu dönem içerisinde İlkay'la tanışmıştık. Ve sonradan birbirimizi sevdik, konuşmamıza devam ettik. Depremden yaklaşık bir hafta önce İlkay'ı İskenderun'dan ben gel nikah işlemlerimizi halledelim diye çağırmıştım. O İskenderun'a gitmişti. İçime mi doğdu, ne oldu bilmiyorum. Bir hafta önce çağırdım, İlkay'la beraberken bir gün deprem oldu. Depremden dolayı ailesine ne ulaşamadık. İlkay'ın kendisi zaten eşyaları her şeyi oradaydı. İlkay'ın ailesine ulaşmaya çalıştık. Sonrasında İskenderun'a gittik. İskenderun'dan geri dönerken sıkıntılar yaşadık. Bundan dolayı buraya geri dönüş aracını ayarlayamadık bir türlü. O arada Yüksel abimizle tanıştık. Denizli Sosyal Paylaşım Grubu yetkilisiyle. O bizi buraya getirdi sağ olsun. Sonrasında buraya döndükten sonra abi İlkay'la evlilik işlerini tekrardan halletmeye çalıştık. İlkay'ın ailesi gelemeyecekti. Depremzede olduğu için gelme ihtimalleri çok düşüktü. Ondan dolayı İlkay'la beraber geri döndük. Düğünümüzü yapacağımız zaman İlkay bana diyor, ilk düğünümüz belli olduğunda İlkay bana diyordu ki hani ailem burada olmayacak, öksüz gibi düğün yapacağım diye. Benim aklıma Yüksel abi geldi. Denizli Sosyal Paylaşım grubuna bir yazı paylaştırdı. Bunun sayesinde de sağ olsun Denizli halkı düğünümüze katılım teşrif ediyorlar. Şu anda bayağı bir kalabalık olacak inşallah düğünümüz. Amacım eşimin yalnız kalmaması, o yalnızlığı hissetmemesiydi. Elimden geleni yapmaya çalıştım onun mutlu olabilmesi için.
Şu an çok şükür Denizli halkına da teşekkür ederiz.
Öncelikle Denizli halkına çok teşekkür ediyorum. Eşime de öncelikle teşekkür ediyorum. Beni yalnız bırakmadıkları için, bu özel günümüzde yanımızda oldukları için teşekkür ederiz. Evet, ailem uzakta. Çoğu insanları kaybettik. Zaten yani hayatları uzakta olsa bile yine de kalbimde olarak hepsi yanımdadırlar. Hayatta kalanlar. Vefat edenlere de herkesten rahmet okumasını rica ediyorum.
Biliyorsunuz 6 Şubat'ta büyük bir deprem felaketi yaşandı Hatay ve 11 ilde. Bizler de bu depremin akabinde Denizli'de duyarsız kalmayarak direkt buradan 6 arkadaş organize olduk ve Hatay'a gittik. Ve oraya gitmemizin sebebi oradaki depremzedeleri Denizli'ye getirmekti. Ya bir nevi yardım etmekti. Tabii biz birinci gidişte getirdik. İkinci gidişimizde bu kardeşlerimizi, yani İlkay ve Nuri kardeşlerimizi gördük orada. Dediler abi biz de Denizli'ye gitmek istiyoruz. Tabii biz onları o şekilde depremzede olarak buraya getirdik. Bundan 10 gün önce bana Nuri kardeşim ulaştı. Abi dedi biz birbirimizi sevdik, nişanlıyız. Bizim de düğünümüz olacak ama bizim özellikle eşinin kimsesi olmadığını ve bundan dolayı da bize bir ailem olur musunuz diye bize sosyal medya üzerinden bize çağrıda bulundu. Biz de çağrısına sessiz kalmadık. İşte sosyal medyadan örgütlendik. Sosyal medya sayfamızda bunları paylaştık. Paylaştıktan sonra yoğun bir takipçilerimizden güzel mesajlar geldi. İşte bugün gündüz yani öğleyin gelin alma merasimini yaptık. Şimdi az sonra da mini böyle küçük bir olsa bir eğlencemiz olacak. Yani burada depremzedelerden gelen, yani Hatay'dan gelen bu kız gelinimizin yalnız olmadığını tüm Denizli takipçilerimizle birlikte bu akşam yapılacak eğlencede yalnız olmadığını hissettirmek istiyoruz.
Dünyaları verseler kâr etmez, olmaz ki sen denginde. Gel beni, Kaküllerim uzamış, aylarla dön beri. Şekamete şekamete, dön dolaş da gel beri. Akşam nikahımız var, imam tuttum gam beni.